İşitiyorum ki bazı güzellik salonlarında vajinal daraltma işlemlerine başlanmış. Başlarında hekim yok, Sağlık Müdürlüğü'nün denetimi yok, sterilizasyona uyulup uyulmadığı belli değil ve kadınlarımız kampanyalar var, daha ucuz diye bu tür salonlara koşuyorlar. Peki hiç korkmuyor musunuz vulva ve vajinayı hekim dışındaki insanlara açarken ya mikrop kapar mıyım? H S V, H P V, AIDS, bel soğukluğu, frengi, sayısız mikropla mücadele ediyoruz. Kadınlarımız bir geliyor vulva vajinada kokulu yaralar, akıntılar, ilişki kuramıyor. Ve bir işitiyoruz önce anal seks, oradan vajinaya, prezervatif kullanmak yok. Sonra bir de kadının ağzına boşalma. Sonra bir bakıyorsunuz kültür panellerimizde bir tarama yapıyoruz. Gırtlakta kaka mikrobu, vajinada kaka mikrobu. Böyle ilişkilerin olduğu bir dünyada güvenerek böyle salonlarda işlem yaptırmaya